Hepinize tekrardan Hi Bitches, yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün benden çok istenen, ilk videoda beklemediğimin üstünde bir e, güzel yorum alan ve Part ikisi çok istenen seri olan, yakında Türkçesinin çıkmasını beklediğim mangaların ikinci bölümüyle karşınızdayım. İlk video çok güzeldi. Gerçekten ben de çok içime sinerek videoyu çektim ve ekledim ama hani tam olarak benim için bir içerik değildi o. O yüzden böyle çok sevileceğini düşünmemiştim. Bugün de on tane manga var. Tekrar söyleyeyim. Eğer bu partı da çok beğenirseniz, aklımda var çünkü. Bir yerden tutunca bir yerden gelebilecek olan mangalar çıkıyor. Ama bir yerde tıkanacağım mutlaka. Çünkü bu da şey yani. Şimdi durup dururken size şimdi hiç gelmeyecek olan mesela Slam Dunk çok yakında göreceğimizi düşünmüyorum. Mesela ne bileyim Kakegurui veya Akame ga Kill, hani Türkiye'de göreceğimizi düşünmüyorum yakın zamanda falan. Ee, bunun geleceğini falan söylemeyeceğim hani absürt bir şekilde. Gerçekten verilere dayalı, istatistiklere falan dayalı, biraz da mantığa dayalı bir yorum yapıyorum ben şu an bu seride. Eğer üçüncü bölümü de isterseniz mutlaka yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayın diyerekten hemen başlıyorum. Ve bu arada e, bu videoyu ilk defa görüyorsanız bunun part biri de var. Ben part birde de başka mangaları söyledim. Orayı da izleyebilirsiniz eğer onu izlemediyseniz. Şimdi ilk olarak hatta size de göstereyim. Bende var bunun mangası. Normalde fotoğraf koyuyordum şuraya ama artık bunu da koymama gerek yok. Hell's Paradise. Neden diyecekseniz Hell's Paradise'ın yakında Netflix'te galiba animesi falan çıkıyor. Zaten seri çok yüksek puanlı bir seri, yani bayağı yüksek puanlı. Seri toplamda on üç manga ve MyAnimeList'te puanı da sekiz nokta yirmi sekiz puan. Bayağı yüksek bir puan. Şöyle çizimleri de gerçekten çok hoş duruyor. Ben D N R'dan böyle ikinci mangaya, üçüncü mangaya falan ucuzluktan topluyorum bu Hell's Paradise'leri. Daha bende hepsi yok. Çizimleri çok güzel. Bak şöyle şu sahneye bak ya. Mükemmel. Ben yakında bu mangayı, Hell's Paradise'ı gerekli şeylerin, belki Marmara çizginin ee, ya da yeni çıkan yayın evlerinin kayıp kıta, kayıp kıta basmaz ya. Bilmiyorum. Türkçesini gerekli şeylerin falan alabileceğini düşünüyorum. Çünkü e, Türkiye'de piyasa biliyorsunuz animelerle biraz daha fazla yürüyor. Ve bu seri de gerçekten çok güzel çizimleri, konusu falan. Ben aşırı beğeniyorum. Elimde olanların içinden göstereceğim hani e, siz de daha rahat anlayın görün diye. Umarım çıkar ve animesi çıkınca da direkt izleyeceğim zaten. Umarım animesi de güzel olur. Güzel bir iş mi yapılır diyerekten ikinci seriye geçiyorum. İkinci serimiz şu an elimde yok. Çok toplamak istiyorum ama otuz bir cilt olduğu için toplayamıyorum. Cilt sayısına baktım. Golden Kamuy birçoğunuz duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür, biliyorsunuzdur. D N R'larda da sık sık gö- gözüküyor bu aralar. Gerekli şeyler de daha yeni galiba, böyle hepsi falan geldi. Çok toplamak istiyorum ama çok uzun bir seri diye almıyorum. sekiz nokta altmış iki puanı var. Hani wow. Dediğim gibi ben bir seri yedinin yedi buçuğun üstündeyse okey diyorum. Bu sekiz buçuğun üstünde. Bitmiş bir seri, seinen bir seri, böyle tarih temalı bir şey ve bu arada ödül de kazanmış bir manga bu. Ödül almış bir manga. Yakında bunun Türkçesinin geleceğini düşünmekteyim. Çünkü hali hazırda üç tane sezonu var Golden Kamuy'un. Yurt dışında da çok satılıyor, çok izleniyor. Ee, Golden Kamuy'un dördüncü sezonu da çıktı. Hala devam ediyor diye biliyorum galiba. Türkiye'de konuşulan bir seri değil ama ben gerçekten çok ilgi duyduğum, çok da merak ettiğim genel olarak. Az çok biliyorum tabii ki ama baştan sona okumadım yani.
Merak ettiğim bir seri ve o yüzden bunun da Türkiye'de ya Marmara Çizgi ya da Gerekli Şeyler gibi bir yayın evinden çıkacağını düşünmekteyim. Ya da Akıl Çelen'in basacağını düşünüyor gibiyim. Vinland Saga, Goblin Slayer'e kaydığı için bu tarz serilere de kayıyor gibi. Üçüncü serimiz Dorohedoro. Türkiye'de bayağı bir fanı olan e, ama animesi bana göre çok da başarılı olmayan üç boyutlu bir teknikte yapılmış üç F P S bir animesi var. Birazını izleyebildim. Hepsini izleyemedim. Çünkü beni biraz sıktı o dediğim gibi görüntü kalitesi, efektler, o bir şey. Efekt yok zaten <laughs> doğru düzgün. Mappa'nın çok da yapamadığı bir anime bence. Yoksa Kakegurui animesi falan çok güzeldi. Mappa'nın yaptığı wow demiştim ama bu, bunu çok beğenemedim. Toplam yirmi üç cildi var. Ee, ülkemizde de Dorohedoro'nun çıkacağını yakında düşünüyorum. Hatta e, Marmara Çizgi olabilir. Satori'nin şu an serisi yok, bitirdi. Yeni seri alacak serisi olabilir. Gerekli şeyler olabilir. Akıl Çelen'den beklemiyorum Dorohedoro'yu. Bekliyor muyum yoksa bilmiyorum. Yakında açıkçası Dorohedoro'yu bekliyorum. Özellikle bir yeni sezonu falan çıkarsa, daha güzel bir efektle falan çıkarsa, ama Dorohedoro ya mutlaka bir gün Türkiye'de çıkacak. Benim görüşüm o çünkü gerçekten çok fazla fanı var. Ben o kadar ölüp bitmiyorum ama güzel bir seri al, çıkarsa okurum, alırım. Sadece Türkçesinin çıkacağını düşündüğüm ve yirmi küsür ciddi bir seri olduğu için toplamıyorum çok uzun diye. Onun yerine başka şeyler alıyorum. Sırada dördüncü serimiz. Bu seriyi ben hiç izlemedim. Bana hiç hitap etmiyor ama yılın animesi seçildi diye biliyorum. Bocchi the Rock. Umarım doğru okuyorumdur. Puanı sekiz nokta doksan bir. Bayağı yüksek bir puanı var animesinin. Ama ben mangasını açmamışım. Mangasının puanı, umarım mangası şeydir. Yani mangası da vurursun, mangası yokmuş falan. Bunun ben bu arada e, aslında şey, Türkiye'de bu tarz rock gruplu bandli bir manga denendi ve K-On. Başarılı olduğunu söyleyemem. Ben de okudum, okuyamadım, çok beğenemedim. Elimde hala duruyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Belki satarım, belki birine hediye ederim orada burada şurada. Ee, yılın animesi seçildi. Herkes de bayılıyor ama konusu falan hiç bana hitap eden bir şey değil. Bu yüzden e, Türkçesinin çıkacağını aslında ben komik şeyler tarafından, yine komik şeyler tarafından düşünüyorum. Bocchi the Rock'ı bence komik şeyler basacak. Yakın bir zamanda görebiliriz belki. Satar mı bilmiyorum, satmaz mı bilmiyorum. Çünkü ben almam. Benle ilgilendirmiyor. Öyle bunu da böyle hızlıca bir geçeyim. Bayağı konuşuldu. Bayağı yılın animesi falan seçildi orada burada ve ülkemizde de böyle buna benzer K-On basıldığı için dedim ki ben komik şeyler kesin Bocchi the Rock falan alır diye düşündüm ve bunu söylemek istedim. Beşinci mangamız Fire Punch. Bu da bende var. Şöyle elimde iki var. Bu ne diyecek olursanız Chainsaw Man'in mangakasının ilk eserlerinden biri diye biliyorum. Ee, çok güzel bir tasarım var. Kapağı, içi falan üf yani. Hatta ben bunu, Fire Punch'ı Chainsaw Man'den çok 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 daha çok seviyorum. Bence bu çok daha güzel bir seri. Ee, ve üstelik bu sadece sekiz ciltlik bir seri. Ve yanlış bilmiyorsam Fire Punch'ın da animesi çıkacak. Yani onay verildi. Ne zaman çıkacak tam hatırlamıyorum ama yakında çıkar herhalde. Onay verildi diye biliyorum.
Çıkarsa ondan sonra o biraz o ivmeyle Chainsaw Man'de gerekli şeyler böyle bir beş, altı, yedi, ona falan geldiğine yaklaştığında Fire Punch'da Türkçe basacağını düşünüyorum, gerekli şeylerini alacağını. Umarım alırlar bu arada çünkü ben hala piyasada sevdiğim sayılı manga güzel basan yayın evlerinden biri gerekli şeyler. Yani en azından şömizinin bir kalitesi var. En azından sayfasının, osunun, busunun bir şeyin kalitesi var. O yüzden güzel. Yani tabii ki şu an bir mürekkep üzüyor. Bazı kağıtın arka, arka kağıt gösterme sorunları var ama yine de hala benim için okey bir e, marka gerekli şeyler. Sırada altıncı mangamız Sakamoto Days. Evet, e, ilk videonun altına çok en fazla bu geldi galiba. Sakamoto Days bence çıkacak, bence çıkacak diye. Şöyle konuşayım Sakamoto Days hakkında. Ben Türkiye'de kitlesinin olduğunu bilmiyorum, görmedim. Netflix'te Superstore diye bir dizi vardı ve ben çok severim onu ve finalde yaptı. altı sezon mu yedi sezon mu ne? Komedi dizisi, market çalışanları falan çok eğlenceliydi. Ben de o zamanlar dedim ki aa acaba market animesi falan var mı, market mangası? Gideyim izleyeyim okuyayım çünkü boşluğa düşmüştüm. Çok beğenmiştim o e, temayı. E, baktığımda da Sakamoto Days bir Viz Media tarafından yeni çıkmıştı. Dedim ki aa tamam, ben bu çıksın biraz daha toplarım. Bir baktım Türkiye'deki bazı diğer içerik üreticiler almaya başladı. Orada burada haberleri gördüm. Yok bayağı yükseldi falan. Dedim ki oha what the fuck. O zaman bunu biz yakında Türkçe görürüz dedim ve toplamayı başlamadım. Toplamadım hiç. Ama Sakamoto Days'i animesi çıktığı zaman gerekli şeyler, Marmara çizgi, e, Yol Gezer, bak Yol Gezer mesela Rooster Fighter basacak. Yol Gezer'den çıkabilir Sakamoto Days. Ama bence elinde sonunda bir iki yıl içinde Sakamoto Days'in ben geleceğini düşünmekteyim. Umarım da gelir. Çünkü ben sırf Türkçesi gelecek diye İngilizcesini toplamıyorum. Akıl çelen vibe'ı da veriyor biraz ucundan. Ee, umarım güzel bir yayın evi alıp basar. Komedi bir seri bu da böyle ve shonen bir seri. Bence seversiniz. Umarım animesi çıkar. Yeni bir seri zaten bak. iki bin yirmide başlamış. Viz Media'da hani geçen sene falan bastı ilk mangasını. Oradan devam ediyor. Umarım bize de çıkar. Sıradaki serimiz Undead Unluck. Bu seri hakkında muallaktayım aslında birazcık. Nedenini soracak olursanız. Benim bu seriye hiç ilgim yok. Yurt dışındaki piyasaya ona buna biraz baktığında Undead Unluck çok satıyor. Bayağı popüler bir kitlesi var. Puanı çok yüksek değil. yedi nokta otuz iki ama popülarite olarak yüksek bir popülariteye sahip şu anda birazcık yurt dışında. Viz Media'da da gayet onun üstüne falan basıldı. Kaç yıl toplam bilmiyorum. Daha devam ediyor zaten. Bunu koyup koymamakta kararsız kaldım bu listeye ama yakında bunun Türkçesi belki görürüz gibi. Undead Unluck çok şey vibe'ı veriyor. Marmara çizgi basacakmış vibe'ı veriyor. Çünkü şey zom yüzdür, komidir falan o, o vibe'lar yüzünden. Bu arada sekize geçeceğim şimdi birazdan. sekize geçmeden önce bunlardan herhangi birine katılmadığınız varsa mutlaka yorumlar bölümünde belirtin. Hatta kendi fikirlerinizi de belirtin. İlk videoda yaptığınız gibi. Ben de okuyayım, sizlere cevap verip düşünebileyim ve üçüncü video bana da biraz fikir de olabilir. Yani fikrimi değiştirebilir. Sırada sekizinci mangamız var. Bunu da çok fazla yazan var ilk videoya. Ben koymamıştım bunu. Onun yerine Pluto'yu koymuştum. twentieth Century Boys. Aynı şekilde Naoki Urasawa'nın yani Monster'ın mangakasının başka bir eseri. Bunun da Marmara çizgiden yakında çıkabileceğini düşünüyorum. Bakın ya Pluto ya da bu. İkisinden biri kesinlikle <laughs> çıkacak. Pluto'nun da animesi çıkıyor, o yüzden o biraz daha yakın gibi ama bu da bayağı yakın gibi. Umarım çıkar ülkemizde de. Seinen bir seri yanlış bilmiyorsam. Bayağı güzel. Ahmetcan falan bunu bayağı övüyor, bayağı topluyor. Puanı da sekiz nokta doksan beş zaten.
Wow yani hani korkunç bir, çok iyi bir puanı var. Ben de çok İngilizcesini toplamak istiyorum ama bir JoJo'ları hala <laughs> tamamen toplayamadığım için ve daha şu an e, Berserk topladığım için şey yapamıyorum daha. E, onlara adım atamadım. Sırada birazcık hani ne alaka durup dururken diyeceğiniz bir seri ama bence diye birazcık mantıklı hareket edip düşündüğümde çıkabileceğini düşündüğüm bir seri. Umarım böyle okunuyordur. Steins Gate. Neden diye soracaksınız. Yanlış bilmiyorsam üç manga. Ben de burada öyle görüyorum. Ve bir tane büyük kitap halinde falan satılmış İngilizce versiyonları da var. Animesi de kısa bir anime. Ee, şunu belirteyim, ben sevmiyorum, hiç sevmiyorum. Çok izleyemedim, sevemedim, hoşuma gitmedi. Türkçesi gelirse alır mıyım bilmiyorum ama belki şans vermek için alabilirim. Çünkü ben mangalara şans vermek için alıyorum. Peki bu kiminden çıkacak diyorsanız Satori yayınlarından. Çünkü Satori yayınları Alita bastı. Alita bitti. Şu an ellerinde dediğim gibi seri yok. Ve bu yüzden hani Alita'ya benzer de Steins Gate ve kısa var. Hani kısa basıyor Satori yayınları genelde. Kısa ya da one shot bir şeyler basıyor. Az serileri var zaten. Bu da çok uygun bir seri. Eğer alabilirlerse ben Steins Gate'i Satori'de göreceğimizi düşünüyorum. Hani bunun bir animesi çıktı bitti zaten. Filmi falan da yok güncelde diye biliyorum. Yani önceden vardı, varmış film baktım da şu an yok diye biliyorum. Ve son olarak bence buna herkes çok sevinir. Çıksa ben de çok sevinirim. Wotakoi. Ya ben de Wotakoi'nin hepsi var tabii ki. İngilizcelerini göstereyim mi? Kodansha mükemmel basmış. Aha da şöyle ilk sayfalar kuşe kağıt ve renkli. Çok güzel bir çok güzel bir romantik komedi seri. Amazon Prime'da bunun animesi de var. Yani durup dururken neden bu çıksın ki diyorsanız, hani animesi var, osu var, busu var. Şöyle Türkiye'de Wotakoi'nin bayağı bir kitlesi var. Hani ben de bunu sevdiğim için, içinde bulduğum için bir sürü insan görebiliyorum etrafta. Ve bu serinin de e, Türkçesinin çıkacağını Marmara çizgiden düşünüyor olabilirim. Zaten sadece on bir ciltlik bir seri ama Kodansha'da altı manga var. İkişer olarak bastılar. Son mangada tek cilt ve ince. Animesi de çok güzeldi. Yanlış bilmiyorsam animesinin yeni sezonu gelecek zaten. Animede bir final yok diye hatırlıyorum ben. Animesini izlemişim çünkü. Hani mangadan bitiriyorsunuz şu an. Yeni sezon geldiğinde eğer o hype bir şeyler bir şeyler yakalanırsa ben Türkiye'deki bir yayın evinden çok kestiremiyorum işte kimden geleceğini ama Marmara Çizgi hissettiğim için Marmara Çizgi'den çıkacağını düşünüyorum. Umarım da gelir Wotakoi. Bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım tahminlerim sizinkilerle de uyuşuyordur. Uyuşmuyorsa da uyuşuyorsa da yorumlarda mutlaka belirtmeyi unutmayın. Ve eğer yine çok beğendiyseniz benim aklımda daha yine var. Tonla fikir var. Ya çok da tonla yok. Tıkanacağım bir yerden sonra, onun için de farklı bir fikir var. D M'den bana biri az önce çok güzel bir öneri yazdı. Onu yapabilirim. Part üç istiyorsanız yorumlarda lütfen Part üçün gelmesini istiyoruz yazın. Ki anlayayım yani. Diyeceklerim bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Şimdi ben bu videoyu kapatıp şunları shorts olarak atacağım. Bakın yeni Naruto figürlerim geldi. Daha bunları açmadım. Aşırı iyiler. <laughs> Şimdi bunları açacağım. Bunu Instagram'a, ona bunu falan bir yerlere atacağım. Diğer sosyal medya hesaplarım, o bu şu Discord, Discord her şey aşağıda var zaten. Abone değilseniz abone olun. Bildirimleri açın. Kaçırmamak istiyorsanız yeni videoları zart zurt zort ve bir sonraki videoya kadar <laughs> hoşçakalın.